Merhaba, okeremy kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere son günlerde Instagram hesabımdan mesaj attığınız bir konudan bahsedeceğim. Mersin'deki kazı. Evet, bu kazı devletimiz tarafından bizden sır gibi saklanıyor. İşte karşınızda bu kazı hakkındaki bilmedikleriniz. Şimdiden iyi seyirler. Videoya başlamadan önce aşağıda çıkan Instagram hesabımdan merak ettiğiniz konuları bana yazarak ulaştırabilirsiniz. Ayrıca kanala hala abone değilsen abone olmayı ihmal etme. Aslında her şey 5 yıl önce başladı. Tarsus Emniyet Müdürlüğü'nde görevli Mithat Erdal 28 Ocak 2012 tarihinde esrarengiz bir şekilde öldürüldü. Erdal, definecilerle birlikte kiraladığı kırmızı boyalı evde olan biteni emniyete aktarıyordu. Polis memuru kendi beylik silahı ile başından vurulduğunda silahını temizlerken öldürüldüğü ileri sürülmüştü. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından Tarsus Emniyet Müdürü'nün tutuklanması ile birlikte polis memuru Erdal'ın eşi kocasının cinayete kurban gittiğini ileri sürerek yeniden soruşturma başlatılmasını istedi. Savcılık talimatı ile polis memurunun kiraladığı evin avlusunda bir çalışma başlatıldı. Tarsus'un 82 Evler Mahallesi'nde 7 ay önce başlatılan ve nedeni henüz bilinmeyen kazı için yetkililer tarafından olağanüstü güvenlik önlemleri hala devam etmekte. Özel harekat ve sivil polisler çevrede uzun namlulu silahlarla uzun süredir teyakkuz halinde. Yetkililerden bir açıklama gelmediği için de mahalle sakinleri kendi efsanelerini yaratıyor. Kimi ilk İncil'in bulunduğunu, kimi de Daniel peygamberin hazinesinin evin avlusunda olduğunu iddia ediyor. Ancak en tedirgin edici iddiaya gelirsek, uzaylı cesedine ulaşıldı söylemleri mahallede bir hayli yayılmış durumda. 4 evin avlusunda yaklaşık 150 metrekarelik bir alanda devam eden kazı alanının görüntüsü alınmaması için her yer mavi branda ve tel örgüyle çevrildi. Gizliliğin en ön planda olduğu ve bu kazıya ise hiçbir şekilde siyasi parti milletvekilleri de giremiyor. Söylenene göre bu esrarengiz kazının gerçekleştiği yere sadece devletin üst kademesinden isimler girebiliyor. Örneğin Cumhurbaşkanı veya Başbakan gibi. Bir polisin şehit olduğu bu yer ise tam bir ölü alan. Zira uydu görüntüsü alınmaması için farklı cihazlar kuran ekipler kazı yapılan bölgeyi tam bir gizli çember altına almış durumda. Araştırma ekiplerinin gece gündüz çalıştığı ve bu kazıda nelerin bulunduğu ise henüz bilinmiyor. Ancak tabii ki hem yabancı hem de yerli sitelerde söylentiler dolanmaya başladı bile.
Söylentilere göre bu evin altında bir uzaylı cesedi bulunmuş olabilir. Tabii bu söylemler size biraz komik geldi. Evet, bana da komik geldi. Ta ki evin yakınındaki komşular her gece belli saatlerde bu bölgeden gelen garip sesleri duyana kadar. Net bir açıklama yapılmadığı için bunlar sadece teoriden ibaret. Bir diğer iddia ise bozulmamış ilk indirilen İncil, Danyal peygamberin kutsal hazinesi veya başka bir kutsal objenin bulunduğu yönünde. Her ne kadar neyin bulunduğu tam olarak bir sır olsa da ve farklı farklı fikirler ortaya atılsa da herkes bulunan bu şeyin tarihin akışını değiştirecek kadar büyük olduğu konusunda hemfikir. Her ne kadar gazeteciler oraya gidip görüntü almaya çalışsa da maalesef özel harekat ekipleri buna izin vermiyorlar. CHP milletvekili Aytuğ Atıcı konuyu meclise şu şekilde getirmişti. Videoyu izleyelim.
Sayın Atıcı.
Değerli arkadaşlar, Mersin'in Tarsus ilçesinde tam 6 aydır esrarengiz bir kazı çalışması devam ediyor. Kazı alanı özel harekat ekiplerince ve uzun namlulu silahlarla korunuyor. Alana milletvekilleri dahi sokulmuyor. Konuyla ilgili olarak verdiğim soru önergesine AKP hükümeti cevap veremedi. Bilgi edinme yasası çerçevesinde yaptığım başvuruya cevaben bugüne kadar sadece testi parçalarının çıkarıldığı belirtildi. Bu hiç inandırıcı değildir. Halktan ne saklanıyor? Bu kazı alanında ne aranıyor? Gerçekte ne bulundu? Roma dönemine ait ve milyonlarca dolar değerindeki Dakyanus hazinesinin yurt dışına çıkarıldığı doğru mudur? Paha biçilemeyen bir İncil bulunduğu doğru mudur? Kazıyı Cumhurbaşkanı adına eski bir AKP milletvekilinin takip edildiği iddiaları doğru mudur? Bu iddialar AKP hükümeti tarafından derhal cevaplandırılmalıdır. Teşekkür ederim.
Kazı yapılan evin girişinde ise sürekli bir araç hazır bekliyor. Gün içinde evin önünde hiçbir hareket yok. Akşam olup saat 19.00'ı gösterdiğinde başka bir araç geliyor evin önüne ve 4 kişinin indiğini görüyoruz. 4 kişi eve girerken içeriden çıkan 2 kişi ise gün boyu bekletilen diğer araca binerek uzaklaşıyor. 250 günü geçen bu kazı hala gizemini korumakta. Özel Harekat Polisi'nin bu alanda yoğun güvenlik önlemi almaları sizi de tedirgin etmiyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.